Minecraft oynuyoruz. Ben buraya hapsoldum. Ya ben neden arkadaşlar, hani öyle bir tane ya videolarımı sildim diye eskide kaldı bir tane modum vardı. Yanlışlıkla ben salaklık yapıp sildim ya. Benim gibi mal var mı? Tabi silemiyorum arkadaşlar. Merak etmeyin ben. Arkadaşlar Sana diye bir tane çocuk var. Onun beni kötülüyor. Kendime yorum yapmışım diye. Allah Allah. Diyor sen delisin, sen böylesin. Arkadaşlar bir de sizin bak size zaten söyledim. Ben ameliyat olacağım. Ondan dolayı hep de yirmi iki Ağustos'ta doğum günümü yorumlarda kutlarsanız sevinirim yani. He. Aga be. Yeni hayvanlar getirmiştim. Hayvan almıştım kendime. Ama bazıları hayatını kaybetti. Onların tekrar yumurtalarını yapıp çağırdım. Da adımı koymam, öyle demeyin lütfen, başka hayvanlar koyarım. Neyse. Kulübeleri Daisy ile Sıla'ya aynı yerde. Bakın bunlar benim minik şeyler işte. Arkadaşlar küfür yapıyorum ya. Özür dilerim. He, bu arada saat gecenin üçü. İsterseniz bakın bana yazın. Ben her zaman bakıyorum bana yorum yapmışlar diye. Size kötü bir haberim var. üç yıl, hatta iki yılda, abartmayayım. iki yılda sikeyim. Gelirse öldürelim. Benim iki yıl önce babam öldü. Babam gitti yani. Hatta bir tane şarkım vardır. Yazdım iki gün önce. Size okuyayım mı? Arkadaşlar size belki okurum. Minecraft oynuyorum ama. Arkadaşlar neden internet kesilmiyor diye sormayın. İnterneti kapattım. Ha bu arada arkadaşlar kanalıma Stick War Legacy, Stick War diye bir oyun var ya, onun videoları gelebilir. Annem bana ondaki bonus şey var ya, onu alacak ve o cips şeyine başvuru yaptık biz. Siz katıldığınız yazıyor. Yani katılmak isterseniz, çünkü ben bir şey diyemem. Ama elli T L'niz gidiyor. Bir de ben zengin değilim arkadaşlar. elli T L'yle zengin oluyorum. Olunmuyor haberiniz olsun. Oğlum örümcek basmış evi ya, şunu örüm. Lan kaldık böyle. He. Kalmamışız.
Kanki. Kaldık sandım. Bir sessizim ya. Ben tekrar söyleyeyim, unutmayın. Dur şuraya geçeyim. Çekim arkadaşlar. Alıştım artık. Tam üç dakika çekiyorum. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar herkes uyuyor. Buna nereye sormayın. Ne bir şey daha var. Allah söylesem mi? Beni takip etmeyi bırakmayın ama lütfen. Ben ruh hastasıyım. Siz acaba ben bir inşallah gelmemiştir. Ben ruh hastasıyım, haberiniz olsun. Kuzenim bu videoyu istiyorsa sana da söylüyorum, sana da diyordum bak. Şu an bütün dünya bunu istiyor Hamza. Haberin olsun. Tabi istersen zaten. Senin erken telefonu vermiyor, haberin olsun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roblox kapatıldı. Ama geri açılacak, haberiniz olsun. Tabi belki o da vardır. O zaman biraz canavar yapmayı buldum. Kafası bile dönüyor oğlum. Kafası bile dönüyor kardeşim. Beni ben niye sordum? Ne yaptım ya? Ne ruh hastasıyım dedim ya ama yüzde kırk abartmayız. Yüzde elli, yüzde yüzde yüz, yüzde yüz olsa şu an kanal açamazdım kanki. Ya burada benim mahallede adamlarım var. Haberiniz olsun. Bende bu kadar eşya var mıydı ya her şeyde? Bendeymiş. Abi aradım burada kızıldım altın elma. Elma ile şey yapılıyor aldım. Bunların yarım saat basarken altın elma şey ya da Petraklı bunu. Çünkü o gösterdim ya, gördünüz herhalde. Ya da telefon edelim. On elmaları var. Her yer birisi alıyor. Arkadaşlar ben size doğruyu söyledim ya. Oğlum benim de ağzımdan kaçıyor her şey. Abi de şey ne diyorlar? Ne diyeceğimi unuttum abi ya. Arkadaşlar bana abone olursanız sevinirim. Ben like ama ben like bilemiyorum. Like bir şey vermiyorum. Bu yüzden para kazanılıyor. Herkes biliyor bak. Bizim de maddi durumumuz yok işte. Ondan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Ben diğerleri gibi dilenmiyorum. Abi onları da aldım diyorlar. Deseler sakın anlamıyorlar. Ben söylersem çok günah arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? beş dakika. He, merak etmeyin ya. Bugün tam kendime yirmi gigabayt günlük değil, merak etmeyin. İnternet kazandım. Ama ben zaten internete bağlı değil miyim buranın ya? Arkadaşlar. Ben köydeydim. Köydeydim. Duydunuz. Köydeydim. Doğru duydunuz, köydeydim. Elazığ'a geçtim oradan kaç gün. Annemin kolundan iğne vurdu.
Olacak. Ayağından bir de. Yani felç ol, felç kalacak arkadaşlar. İşte abone sayesinde böyle bir destek alın. Üye olursanız da yüz T L'niz gider yani üye oluna bastırmayın. Ama kendiniz isterseniz istemez. Ben de istemez. Bu yörüklere inleniyor. Vallahi Allah belanı versin ki ablalarım. Yani atladım. Benim yüzümden annenizle sakın kavga etmeyin ikimiz. Anneniz sizi doğuran, sizi karnınızda sayma olmayı benim açtı. Sakın annenizi atmayın. Bir tane arkadaşım vardı. Vermiştim. Bana o bana vermişti. Sonra ben de ona vermiştim. Vermiştim arkadaşlar. Sonra annem işte kavga etti. Ben de annem de iyiydi. Annesiyle falan. Arkadaşlar kulemin kafasını zıplayan ben. Bok. Günahtır yavrum. Arkadaşlar video videonun partı gelmişsin mi yok? Part bunlar. Canım part bunlar çekti ya. Bu saatte nereden bulayım arkadaşlar? Bu arada Adana Adana'da yaşayanlar şanslıdır. Adanalıyım. Adana'da yaşıyorum. Tabii e, yaz aylarında buraya geliyorum. Buraya derken yani şeye geliyorum. Yarın şurada bir salıncak var evin içinde. Arkadaşlar onun videosu gelebilir. Videosu gelebilir. Ama sallanırken işte yavaş görünüyor olabilir. Dur yine bakmalıyım. Oğlum yedi dakika olmuş. onuncu da bırakayım abi. Tam otel ama oteli çok yapmadım. Çünkü ta şu evi yapana kadar elim kadar. Bok gibi değil mi ev ya? Bunu abonelerimden birine vereceğim. Haberim olsun yazsınlar yanında. Bakın mükemmel bir ev. Benim arkadaşım ben bunu gösterdim. İyi bak bok gibi içine girdim gösterdim. İyi iğrençmiş bok gibi at. Dedi. Onun çocuğa bak. Gerizekalı. Lan kumandaları. Lan o yangın açtı. Öyle yangın açtı değil mi? Evet. Arkadaşlar. Ben onun ağzını açamıyorum. Açabilsem mi? Abi dur lan. Şuradan kurtulacağım siktir oğlum. Ta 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 ta. Hadi gidelim. Yarım saat şimdi oraya çıkacağız ya değil mi? Telefon. Yandanız.
Tarati rati rati. Burada varmış ama bir şey yok. Gene de biz koyalım arkadaşlar. Sizi de unuttum pardon. Unuttum derken ama öyle. Oğlum yani bakayım. Bir dakika olmuş. dokuz. dokuzda bitiririm abi. dokuzda. Dur buradan kayayım öyle. Ama böyle hızlı kaymıyor. Haberiniz olsun. Sonlara doğru oluyor. Nedense. Bilmiyorum. Haberiniz olsun, yorumlarda linçleyeyim. Hepsine de elmas koydum ya arkadaşım. Nerede yaptı? O bildiğiniz Hamza. Hamza değil ya. Minecraft benim gibi burası. Ha, Dream Herobrine'ı seçin. Dream Herobrine. Lütfen seçin. Akşam olmuş ve güzel akşam ve goodbye. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Part iki gelecek. Sakın üzülmeyin.